Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Günaydın, hayırlı pazarlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bakayım dede. Aa, dedenin oğlu. Gel kızım bakayım.
Hadi bakalım dedenin yanına git bakalım. Deden yanına git ondan sonra el salla.
Selin Aliye.
Deden. <laughs> Selin Ali göz kırpıyor.
Gel kızım.
Yürü bir deden yanına git kızım.
Gel kızım bakayım ben. Şşş.
Selin Ali bebek oynayacak. Bebek karıştırıyor. Hayırlı sabahlar, günaydınlar değerli takipçilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam bereketi üzerleriniz olsun.
Evet.
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız iyiyiz. Hamdolsun, şükürler olsun. Biz torunlarımızla mutluyuz. <laughs> Bizim torunlar bizde kaldı dün. Annesi getirdi. Anneannem etme kapıyı gıcırtatma kuzum. Dur be. Burada da Selin Ali var. Merhaba arkadaşlar, hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Günaydın de.
Ben şu an şu anda şu an bir anneannemle çilelik yaptık.
<laughs> Soframız hazır arkadaşlar. Biz torunlarımızla kahvaltı yapacağız.
Merhaba.
Ben Selim'ime sucuk pişirdim.
Merhaba.
Ondan sonra biber koyduk buraya. E kuzum konuş.
Merhaba arkadaşlar. Dün bana dayım çok güzel para vermişti. bir lira ama arkasında böyle bir yüz lira gibi bir şey var.
Değişik geldi Selim'e. O yüzden arkasında güzel bir yazı var değil mi anneannem?
Evet.
Kuzum elin yana Selin Ali. Buraya da patates koyduk arkadaşlar. Nurselim'in kalkmasını bekliyoruz patateslerimizde. Hemen hemen pişmek üzere. Sobamız da yandı. Üzerine çayımızı pişirdik. Nasıl yanıyor bakın arkadaşlar. Ha böyle girer çıkarsan Selim tinsirsin.
Arkadaşlar, şu an abimin şurada balonu var.
He. <laughs> Burada da benim oğlumun kızım para irkmiş. Selim'in de burada kağıt paraları var.
Burada.
Bakın anneannem paralarını çıkar be. Oo.
Bakın şimdi bakın.
Oğlum burada harçlıklarını irkiyormuş arkadaşlar.
Şimdi bakın.
Honduş verdi. Ondan sonra dün dedesi verdi. Selin Ali'ye de verdi dedesi. Ben Selim'i vermedim de Selin Ali'ye verdim.
Böyle.
Ama oğluma da vereceğim ben, değil mi oğlum? Para. Kuzuma da veririm ben para. Paralarını irkiyor benim oğlum arkadaşlar.
Anne, bana bir daha kart alabilir misin bir tane?
Niçin sen kağıt paraları?
Çünkü benim kartlarım kayboldu.
He. Hah, onlar kumbaranı koy galiba kızım. Kumbaraya koy. Koy kızım sen kumbaraya.
Ama benimkiler.
Bugün Selim kar yağacak diye sabahleyin mutlu bir şekilde kalktı çocuk. Kar da yok, yağan da yok. Değil mi oğlum? <laughs> Çocuğum sevine sevine sabahleyin kalktı. Al işte kar da yok, bir şey de yok dedi kuzum, inşallah yağar. Ama hava bugün çok soğuk, bayağı soğuk. Birazdan Seda gelecek arkadaşlar. Selin Ali ile Selim'i götürmeye. <laughs> Gitmeyecek misin sen? <laughs> Selin Ali'ye bayağı kaldı üç dört gündür ama Selim bir gün kaldı değil mi oğlum? Selin Ali'ye bayağı on gün diyordu. on... Kaç gün kalacaktın kızım sen bizde?
<laughs> Tamam. Beş gününü kaldın.
Ama hala, ama hala yedi gün kaldı.
Yedi gün mü kaldı? İki gün de önceden kaldı.
Ben bu kadar kalacaktım ama.
Bu da mı kalacaktın?
He.
Hadi sofra bezini ser gel bakalım. Soframızı getir. Hadi kızım örtümüzü ser. Hadi örtümüzü ser bakalım. Serebiliyorum benim kızım. Aferin benim kızıma. Düpdüzgün ser. Tamam çektim. <laughs>
Şöyle çekelim.
Öyle mi çekemedi size? Dur. Ay kızıma benim. Çektim ben kızıma fotoğraf. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar. Geçtim yine mutfağa yemek yapmaya. Bugün annemin aşağıda hazırlanan yemek sofrayı arkadaşlar. Ama dünkü videomuzun devamı bu. Şimdi ben bugün ne yapıyorum? Ee, karnıyarık yapacağım. Ondan sonra sütlaç, çorba. Allah ne verirse onları yapacağım arkadaşlar. Patlıcanlarımı koydum. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım kızardı oldu. Şuraya sütlaç koydum, şuraya çorba koydum. Dün arkadaşlar çocuklar torunlar vardı. Dün biraz çektik eşimle. Vaktim olmadı, çekemedim bir türlü. Aslında aşağıda odun falan taşıdık ya. Telefonla açıp kapatması iş işlerken zor oluyor biraz. Bugün annemin evinden çekim yapıyorum arkadaşlar. Hı. Dünkü videom yarım da kıymetli takipçilerim. Dünkünden bugünü birleştiriverem diye. Sütlaçla pirinç çorbasını ayrı vurdum arkadaşlar bugün. Sütlaç dongur aklıma geldi. İlkin çorbalığı vurduydum. Tabii son zamanda öyle aklıma geldi. Kıymetli takipçilerim. Hayır, ikisini bir yapmış gene yapayım diye.
Şurada soğanlarımı soydum da. Bunlar var arkadaşlar yanımda. Şöyle. Bunları diyeceğim bir taraftan da. Ben patlıcan almadım da bunlara annem geçen pazardan almış. Bu da bozulacak arkadaşlar. Çabuk geçiyor kışın. Patlıcan ben pek bir alırsak çocuklara domates alıyoruz. Sebze olarak yani sen hormonlu olduğundan iyi olmuyor arkadaşlar. Hemen üç günü geçiyor ha. Çabuk kararıyor. Daha bir tanesi bayağı lekelenmiş. Arkadaş olan da gözlerimi yaktı. Vay vay yandı gözlerim arkadaşlar. Bugün de bir soğuk hava, bir soğuk. Dün yine birazcık iyiydi. Bugün bir taraftan kar atıştırıyor. Buz gibi hava arkadaşlar. Böyle üşütücü bir hava var. Dondum ya. Ay bakamam videoyu doğru konuşamam da. Arkadaşlar biraz dolaptan et çıkardım. Biraz kıymayı karıştıracağım. Şimdi bunlar ikisi güzel oluyor. Azıcık etim vardı. Geçen parça parça. Mangaldan kaldıydı. Bunları koydum. Bunlardan azıcık da kıyma vardı. İkisini değerlendiriverdim gönül dostlarım. Vallahi imkanı oldu mu bayramda düve kestiğimi çok iyi oluyor. Bir çıkarttık. Çocuklar sucuk yaptırdılar. Bir çıkardık. Kıyma yaptırdık. Allah bin bereket versin. Ee, abim girmiyor. Abim çocuklar hepsi evlendiği için, bir yengemin ikisi olduğu için biz yemiyoruz diyorlar. Ben koyun etini daha çok seviyorum diyor abim. Şimdi bizim küçük olan bizim kız, ondan sonra annem bir dördümüz giriyoruz. Allah kabul etsin. Vallahi bu sene bakalım çok pahalı alabileceğiz mi alamayacağız mı Allah bilir tabii de. Yani imkanlar ne gösterecek bilmem arkadaşlar. Ama bereketli oluyor. Düve olsun. Ee, çok bereketli oluyor. Koyun çokluk oldu mu yetmiyor. Bir de benim evde eti çok seviyorlar. Adam olsun, Halil olsun. Her gün et kıyma olsun girler. Az kaldı galiba. <laughs> Bizim kız diyor ama diyor, az kaldı hep diyor, bir şey yok diyor. Az kaldı galiba arkadaşlar. Dört poşet mi var ya? Beş poşet mi var? Çok koyduydum ben, bayağı koyduydum. Bunlar et olarak kıydım bunlara. Hatta ben bunun üstünden biraz şöyle inceltmek için şöyle incecik üstünden geçiverin arkadaşlar. Şurada kıyma var da kıyma varsa etinin ikisini karıştıracağım. Bunlar geldi elim altına, buzdolabının altına iş etmeye verdim.
Üstünde bunlar varmış. Gönül dostlarım, siz neler pişiriyorsunuz? Ne ediyorsunuz ha gönül dostlarım, ne yapıyorsunuz? Biz de Allah razı olsun annemin yanına gelen giden oluyor ziyarete. Biz aşağıda yiyoruz galiba üç gündür. Aşağıda hazırlıyorum, pişiriyorum, taşırıyorum. Hepimiz beraber yiyiveriyoruz. Patlıcanlarımı kızarttım arkadaşlar. Şöyle patlıcandan kalan yağımı soğanımın üzerine koydum. Size bir ziyan etmeyeyim arkadaşlar. Patlıcanlarımı da kıpkırmızı kızarttım. Vallahi pek soğuk arkadaşlar. Annemin aşağıda mı soğuk ne bileyim. Genelde ben yukarıda pişirip aşağı gönderiyordum ya. Gel annem dedim pişirtmeyiversin. Aşağı at dedim. Hepimiz beraber iki kişi etmeye veren gibisine. Sofra hazırlamayalım diye arkadaşlar. Su sütlaçımızın ayarı gelmiş herhalde de. Şimdi gönül dostlarım, sütüm vardı kaynamış. Bismillahirrahmanirrahim deyip de şöyle pişmiş sütümüz var. Bayağıdır sütlaç yapmadık herhalde, annemin canı istedi. Sütlaç bari yap deyince kaynamaya başladım. Ben bunu şimdi şeker ilave edeceğim arkadaşlar. Oradan görünüyor mu benim telefon? Ha, görünüyor. Çekiyorum herhalde, çekiyor arkadaşlar. Ha. Tripodumuzu indirdik, geleni gideni açık çeken diye. Videomuz yok arkadaşlar. Video da çekemiyorum. Yeter, Allah razı olsun. Gelen giden gelen giden. Ha bak çorbam yine suyunu aldı. Hı. Bunlar bir taraftan pişsin gönül dostlarım. Soğanımızı kıydık, etimize de bir. Şurada da domates suyum arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar soğanım kavruldu da. Üç tane soğan kıydım ben buna bol soğanlı olsun diye.
Şimdi şöyle etimle kıymamı da koyayım arkadaşlar. Açık bir kavruluversin. Ondan sonra domatesini ilave edeceğim. Abo soğuk arkadaş, ağzım burnum dondu. Annemin aşağılar daha soğuk herhalde. Benim yok hala buradan sıcak. Bazen sevim odaya açıveriyorum, ben de ısınıyorum. Şöyle küçük ateşte açık etler bilen kavruluversin arkadaşlar. Ondan sonra domates suyunu ilave edeceğiz. Ama böyle azıcık etimiz var içinde. Bu yüzden kavrulsun diye arkadaşlar. Şu kapak bunun kapağı da. Dur ben bunu yıkayayım gelen de. Neyse. Şimdi arkadaşlar sütümüzle pirincimiz kaynadı. Hani duman çıktıysa kapıyı camı kapatıverdik. Şunu şekerimizi katalım bakalım. Çok sıcak çalma bakalım anne, şey olur, sulanır.
Daha da işçi
He? Amcaoğlum sıcak, sıcak oldu mu suyu olur sadece süt.
Yattım yerini geldi aklıma. Bir kandilin çok tutuyor, üç sallıyor, öyle beni sarıyor.
Aa böyle hemen hava soğuk bir şey ellemeyeceğim.
Yattım yedi geldi aklıma. İş yattım ya. Üç sallıyor, onlar da geldi aklıma.
Evet arkadaşlar sütlaçımızın da pirincinin aman sütün içine şekerini de koyduk, azıcık kaynayıversin. Arkadaşlar benim sütlaçım bitti de hemen aşağı vardım geldim. Oy. Vallahi hemen vallahi dibini yapış yazmış arkadaşlar. Bir beş dakika daha gelmeseymişmişin bayağı dibini yapış çekmişmiş. Dibine de yapıştığı zaman süt hiç hoş olmaz arkadaşlar. E, yanık yanık koka. Vallahi hiç hoş olmaz. Yettim. Eziyet çektim masraf diyen hesaba çöpü gideceğiz arkadaşlar. Köpekler girdi kalanca. Şöyle karıştıra karıştıra koyayım da. Anam benim adam evde oldu mu? Şunu getiriyor, bunu getiriyor.
Yukarıda çekedi vardı. Onu getirmeye geldi. Onu gittim arkadaşlar. Baba soğuk hava arkadaşlar. Buhar. Görüyor musunuz sütlaçın dumanını? Sütlaçım pişti. Çorbam da hemen hemen pişen de ona diye alacağım şimdi. Neyse ben şu çorbamı halledeyim değerli takipçilerim. Gönül dostlarım. Sütlacım halloldu arkadaşlar da. Şurada tereyağımı şöyle çorbanın içine koyacağım. Tereyağlı güzel oluyor. Birazcık ben tereyağını çok durduruyorum arkadaşlar. Kısık ateşte. Ee, böyle azıcık yanımsı gibi olduğu zaman daha bir lezzetli oluyor çorbası. O zaman çok güzel oluyor arkadaşlar. Çorba da hemen hemen pişmek üzere burada. Etim de kavruldu. Şimdi hemen valla telefon yakın olduğundan burada arkadaşlar. Yukarıda karşıya koyuyorum da burada da görünmeyecek diye şöyle yakınlaştırıyorum da buhardan da görünmüyor ya. Etim bayağı kavruldu dostlar. Azıcık daha kısık ateşte kavruldu mu daha sanki güzel olacak. Azıcık bekleyivereceğim. Arkadaşlar annemin tezgahlar olduğunda sütlaçlarımı soğumayınca dolabı kaldıramıyorum maalesef. Çok sıcaklar. Şöyle kenar, kenara aldım da. Burada da karnıyarığımın içine de pişirdim. Vallahi pek güzel oldu arkadaşlarım. Gönül dostlarım. Şimdi hemen şöyle patlıcanlarımın içine birer kaşık koyup üzerlerini kapatacağım. Bir taraftan kısık ateşte yağım kavruluyor arkadaşlar. Bu şey dedim kavrulasıya. Vallahi benim adam e, yemek geç mi olacak hatun diyor şimdi. Vallahi dedim bir yarım saat kadar hallederim herhalde dedim. Benim bey acıkmış. Daha Nursevim gelmedi, Halil gelmedi. Mecburen onları bekleyeceğiz. Onların saatine kadar ayarlıyorum ben de yemeklerimi. Nursevim de acıkıyor okuldan gelesi arkadaşlar. Biraz akşam yemeğimizi erken yiyoruz biz. Saat beş buçuk dedim hemen erkenden yiyoruz. Çünkü çocuklar acıkıyorlar gün boyu. Doğru dürüst kahvaltı yapmıyorlar. Nursevim'im yavrum hiç yapmadan gidiyor çoğu zaman. Dün benim torunlarım vardı arkadaşlar. Dayısı getirdi. Ondan sonra kaldılar.
Neyse ben şunları doldurayım. Evet gönül dostlarım. Sütlaçlarım şöyle hemen hemen soğumak üzere. Birazını yeriz, birazını dolabı kaldırın. Yukarıdan turşu koydum geldim. Dün hoşaf kaynatmıştım, bundan getirdim. Azıcık da karnıyarımın içinden kaldı. Nursevim'i koymadım. Pek patlıcanı yemiyor. Sade seviyor. Karnıyarım da burada ağır ağır kısık ateşte. Şöyle azıcık daha bir şöyle koyulsun suyu diye kısık ateşte koydum arkadaşlar. Ondan sonra pirinç çorbam da böyle oldu gönül dostlarım. Vallahi emme dondum. Şimdi ben aşağı kovalarımı indirmeyeceğim arkadaşlar. Kovalarımı doldurup geleceğim. Ee, yukarıdan sağ olsun eşim indirmedi geldi. Ben şimdi doldurup geleceğim. Neyse galiba birazdan yemekten sonra inşallah görüşürüz. Bugünkü benim menüm böyle. Pirinç çorbası, karnıyarık, sütlaç kıymetli takipçilerim. Bugün de böyle olsun yemeklerimiz. Evet arkadaşlar, annemin yanına girdim. Annem yatıyor. Sargıyı açtık. Ee, devamlı yatmıyor da yine gelen giden oldu mu rahatsız oluyor. Bazen uzanıyor.
Damla damla attı şimdi Cemile geldi.
He, üç kere günde damla damla diyoruz. Bir de yatarken krem yapıyoruz. Dört. Gün boyu ilk önce dörder dörder oluyordu damla saat başı. Şimdi üçü çevirdik. Dün doktor dedi sargısını açın dedi. Dün açtık. Yarın da kontrolü bakalım. Hayırlısı. Ee, anne bütün herkes sana geçmiş olsun diyor. Ondan sonra selam söylüyor. Buradan
Allah razı olsun. Sen de onlara herkese selam söyle.
buradan selamlarınızı da söyleyin arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Geçen video paylaştırdım. Annem ameliyat oldu diye. Ee, millet e, geçmiş olsun, şifa versin.
Sağ ol.
Ondan sonra selam söylüyor anneni diyorlar. Buradan selamını deverin.
Ben de onlara söylüyorum herkeslere. Allah'ım herkeslere şifa versin.
Amin.
Sadece başıma değil ama çok zor göz ameliyatı.
Allah'ım cemil cümlesini Rabbim şifalar versin inşallah.
Amin.
Kurban oldum Allah'ım.
Amin.
Allah'ım herkes ummadığı yerden kapılar açsın Rabbim. Evet gönül dostlarım.
Yengem de bakıyormuş Fransa'dan Fatma yengem.
Fatma yengem he.
Yengem ellerinden öpüyorum.
E, eltimin teyzesi diyen e, Fransa'dan bizi izliyormuş.
Benim de yengem dayımın karısı.
Annemin de akrabası dün telefondan aramış. Selam gönderin diyor. Buradan Fatma yengemize de Fransa'ya kucak dolu sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Hepsine. Gelinlerine, oğluna, kızlarına.
Tan, Tanyel'e, ondan sonra Duransel'e, oğlunu, gelini bilmem ben de.
Hepsine.
Onlara da selam olsun buradan. Bütün gurbet kuşu olan bütün arkadaşlarımıza, gurbette olan bütün takipçilerimize
Benim hacılığıma.
sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Annemin hacı arkadaşlarına, ondan sonra bütün takipçilerimize selamlar olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu bitiriyoruz yine. Yarın görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Cümleten hayırlı akşamlar diye.